Abi ben B plant ya. Ya şu oku.
A kolon aç. A. Her yer açılıyor kanka.
B'den vurdu abi B.
Ya ananı bacını sikeyim ya.
Her yer açılıyor kanka.
Ara geldi.
Ağara.
A P C'yle vurursun ya.
Okla da vuruyor oğlum adam.
Bunlar var ya okla okla
Oğlum.
Ha kuzen.
bizim imanımızı şey tövbe estağfurullah. Okla bizi sikerler.
Görev başarısız.
Her sikerler ya.
Bak boş boş küfürler etme amına.
Yo, imanımızı gevrederler bizi. Soner dayıdan bir alışkanlık yaptı.
Ya minik ananı bacını sikeyim senin.
Ya o Uçar ne abi? Beni bu çardan çıkartmayacak.
Ara geldi.
Banlayın bu çarı ya.
Bomba kuruldu.
Kendi base balkondayız en son.
Ya Allah belanı ver.
Oo.
A P C'si dikkat bey.
Furkan teksin.
Nerede?
City.
Yeşilde dedik kanka.
Furkan'ın canı bir.
Yeşilde dedik. Geldi adam. Helal kuzen.